Herkese merhaba. Bugün MANN-WHITNEY U testinin S P S S'te nasıl yapıldığını sizlere anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. MANN-WHITNEY U testi nonparametrik bir testtir ve iki grup arasındaki ortalama farkının istatistiki olarak anlamlı olup olmadığını test eden bir yöntemdir. Söylediğim gibi nonparametrik bir test olduğu için nonparametrik bir testi uygulayabilmemiz için ilgili verilerin normal dağılım göstermemesi gerekiyor. Bundan dolayı öncelikle nonparametrik bir testi uygulayabilmemiz için ilgili verinin normal dağılım gösterip göstermediğini analiz etmemiz gerekiyor. Burada ben iki köyü almış oldum. A ve B köyü dedim buna. Ve bu A ve B köyünde mısır üretiliyor. Ve bu mısırın dekara ilaç maliyeti var. Ve bu iki köydeki dekara ilaç maliyetinin istatistiki olarak birbirinden e, anlamlı olarak farklı mı değil mi onu test etmek istiyorum. Bakın ben bu verileri öncesinde girmiş oldum variable kısmına. İşte köye iki tane değer atamış oldum. bire A dedim, ikiye de B köyü demiş oldum. İlaç maliyetini zaten rakam olarak gireceğim için bir şeyler demedim. Buraları numarik olarak seçtim haliyle. Bu tarafı nominal yaptım değer atadığım için. Burayı da scale olarak yapmış oldum. S P S S'e verinin nasıl girildiğini anlatan bir videom da mevcut. O videoyu da izleyerek S P S S'e nasıl veri girildiğini öğrenebilirsiniz. Evet, şimdi e, verilerin normal dağılım gösterip göstermediğini analiz edelim. Bunun için Analyze'a gidiyoruz. Analyze'dan Descriptive Statistics'e geliyoruz. Buradan Explorer'a ve şimdi burada Dependent List kısmına ben ilaç maliyetini atıyorum. Sonrasında faktör listede köyü atıyorum. Buradan da Plots'a geliyorum. Plots'ta normallik testi yapacağım için buradaki Normality Plots with Tests'i seçiyorum. Histogramı da seçmemizde fayda var. En azından grafiği görebiliriz burada. Ve ben buradan devam ediyorum. Evet, bana normallik testini yapmış oldu. İşte A köyünde kırk üç üretici varmış mısır üreten. B köyünde de kırk dört tane üretici varmış mısır üreten. Ve A köyündeki dekara mısırdaki ve ilaç maliyeti yaklaşık olarak otuz sekiz T L'ymiş. Yani otuz yedi nokta elli üç T L'ymiş. B köyünde ise bu rakam kırk yedi nokta doksan bir olarak gerçekleşmiş. Arada yaklaşık böyle bir on T L'ye kadar bir farkın olduğunu görüyoruz. Ve bu on T L'lik farkın olduğunun istatistiki olarak anlamlı olup olmadığını MANN-WHITNEY U testi ile test edeceğiz. Eğer verilerimiz normal dağılım göstermiyorsa. Normal dağılım gösterip göstermediğini öncelikle şuraya bakarak anlayacağız. Burada normallik testinin sonucu var. Genellikle Kolmogorov-Smirnov testinin sonucuna bakılır. Buradaki önem derecesi eğer yüzde beşten küçükse H sıfır reddedilir ve bundan dolayı da e, verilerin normal e, dağılım göstermediği varsayılır. Ancak bu noktada şunu hatırlatmak e, gerekiyor. Eğer buradaki significant değeri yüzde beşten küçük olsa bile eğer verilerimizdeki bu skewness ve kurtosis verileri, yani çarpıklık ve basıklık verileri eksi bir buçukla artı bir buçuk arasında ise burayı görmezden gelip non-parametrik test yerine parametrik bir testi uygulayabiliriz. Parametrik testler non-parametrik testlerden daha güçlü olduğu için parametrik testler öncelikle tercih edilmesi gereken testlerdir. Ancak burada gördüğünüz gibi hem significant değeri yüzde beşten küçük hem de çarpıklık, basıklık değerleri eksi bir buçukla artı bir buçuk arasında olmadığı için bu verilerin biz normal dağılım göstermediğini çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Bundan dolayı da non-parametrik bir test uygulamamız gerekiyor. Biz iki köyün dekara ilaç maliyeti ortalaması arasındaki farkın istatistik olarak anlamlı olup olmadığını test edeceğimiz için bu durumda tabii ki haliyle MANN-WHITNEY U testini uygulayacağız. Ve benim şimdi burayla bir işim kalmadı. Bundan dolayı burayı kapatıyorum. Ve şimdi MANN-WHITNEY U testini nasıl yapacağız onu göstereyim. Yine Analyze'a geliyoruz. Analyze'dan Non-Parametric Tests'e geliyoruz. Buradan Legacy Dialogues var. Buraya geliyoruz. Buradan da Two Independent Samples var. Bunu seçiyoruz ve Test Variable List kısmına ilaç maliyetini atıyorum. Grouping Variable'a da köyü atıyorum. Ve buradan da Define Groups yapıyorum. Bildiğiniz gibi A'ya bir demiştim ben, A köyüne. B köyüne de iki demiştim. Bunu yazarak continue diyorum. MANN-WHITNEY U testi zaten seçili burada. Seçili değilse de sizin seçmeniz gerekiyor. Buradan OK diyorum ve analizin sonucu gelmiş oluyor. Evet, MANN-WHITNEY U testinin sonucunu yorumlarken şöyle yapacağız. Bu significant değerinin karşısındaki rakama bakıyoruz. Burada bu rakamın yüzde beşten büyük olduğunu görüyoruz. yüzde beşten büyük olduğu için iki grup arasındaki ortalama farkının istatistiki olarak anlamlı olmadığını söylüyoruz. Eğer yüzde beşten küçük olsaydı buradaki rakam, iki grup arasındaki ortalama farkının istatistiki olarak anlamlı olduğunu söyleyecektik. Yani bu şu anlamı geliyor. Bildiğiniz gibi A köyü ile B köyü arasındaki mısırın dekara ilaç maliyeti arasında yaklaşık on T L'lik bir fark vardı. Ve vatandaş şunu söyleyebilir. Şu köy şu köyden çok daha iyi çünkü arada on T L'lik bir fark var diyebilirdi. Ama MANN-WHITNEY U testi Aradaki bu on T L'lik farkın istatistiki olarak anlamlı olmadığını bize söylemiş oluyor. Evet, bu videoda bugün sizlerle MANN-WHITNEY U testinin S P S S'te nasıl yapıldığını, sonucunun nasıl yorumlandığını göstermiş oldum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videoyu kapatmadan önce videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.